Çıkın dışarı! Yakın, yıkın, Yeniçerinin hükmünü tüm payitaht görsün!
Bilirsin paşam, hükmetmek kaplanın sırtında gitmektir. Lakin inersek o kaplan o vakit bizi parçalar.
Payitahtımı yıkmanın ne demek olduğunu cümle cihan öğrenecek.
Yeni dizi Mehmed Fetihler Sultanı.
Heyecanla beklenen yeni yapım Mehmed, Fetihler Sultanı dizi kadrosunda kimin hangi rolde olacağına dair ilk bölüm videomuzu daha önce yayınlamıştık. Bu içeriğimize sağ üst köşede görünen karttan ya da açıklamalara bırakacağımız linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda ise ilk bölümde yer vermediğimiz diğer karakterlere ve bunları kimlerin canlandıracağına bakalım. İşte Akşemseddin'den Ulubatlı Hasan'a dizinin yeni oyuncuları. Medine'den İstanbul'a uzanan zorlu bir yolculuk. Peygamber Efendimizin müjdesine mazhar olmak isteyen, İstanbul'un manevi fatihi ve kutlu misafiri Ebu Eyyub el Ensari rolünde, dünyaca ünlü yıldız Hasan Mesut. Büyük İslam alimi, İstanbul'un fethinin manevi mimarı, Sultan Mehmet Han'ın en büyük destekçisi Akşemseddin rolünde, Mim Kemal Öke. Savaşların kaderini değiştiren, ateşli toplarla surları geçen, Şahi topunun mucidi Urban Usta rolünde, Beyti Engin. Gözleri aslan gibi keskin, cesaretiyle dillere destan olmuş, cesur Osmanlı akıncısı Ulubatlı Hasan rolünde, Sidar Tublek. Macar İmparatorluğu'nun efsaneleşmiş lideri, aynı zamanda soğukkanlı ve kan dökmekten asla çekinmeyen Hünyadi Yanoş rolünde, Soner Türker. Kudret ve hisleri arasında sıkışıp kalmış İmparatoriçe adayı Zoe rolünde, Ferhan Tülmen. Gücünü sessizliğinden alan ve sarayda hüküm süren bir gölge, Reyhan Ağa rolünde, Cebrail Esen. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.